Albay Kandur, Söke Garnizon Komutanı. Hoş geldin.
Reis Bey nerede? Reis Bey rapor Sayın Başkan.
Kaymakam Bey.
Getiriyorum öyle demek efendim. Burada boş sandalye var.
Malumunuz 3 yıl yaklaşık 3 yıllık bir görev süresinin arkasında İzmir'e atamamız gerçekleşti geçtiğimiz hafta içinde.
Evet.
3 yıl nasıl geçti doğrusu anlamadık. Çok hızlı geçti. Bunun sebebi muhtemelen burada hem müthiş bir enerji, dinamizm olması hem de insanın sevdiği insanlarla sevdiği mekanda beraber olması vaktin nasıl geçtiğini anlamamış olmasına yoruyorum ben. Çok hızlı geçti yani 3 yıl. İşte birlikte çalıştığımız, birlikte mesai arkadaşlığı yaptığımız, birlikte bir şeyler üretmeye çalıştığımız arkadaşları ve tüm hemşehrilerimize de şöyle bir Allah'a ısmarladık demek için ilçeleri geziyoruz. Şu an Söke'deyiz. Söke, Aydın'ın önemli ilçelerinden birisi. Tarihi çok eskilere dayanan, çok ciddi üretim yapılan, çok ciddi potansiyeli olan, daha da gelişmeye çok daha müsait olan ilçelerimizden birisi. İnşallah ben hem Aydın'ın hem de özelde Söke'nin gelecekte çok daha iyi yerlerde olacağını düşünüyorum. İnanıyorum buna. Biz yeter ki insanlarımız birbiriyle çatışmadan aynı ideal, aynı hedef doğrultusunda daha büyük Türkiye ideali peşinde en başta. Büyük Aydın, daha gelişmiş Aydın, daha müreffeh Söke ideali peşinde birlikte çalışmaya, gayret etmeye devam edelim. Onu söylüyoruz. İnşallah Söke'de de o şey var, imkan var, potansiyel var. Çalışma azmi de var arkadaşlarımızda. Biz de onlara sürekli bu noktada destek olduk Aydın'dan. Söke Organize Sanayi Bölgesi'nin genişlemesiyle ilgili husus yakında çözüldü. Söke Organize Sanayi Bölgesi Aydın'ın en önemli organize sanayi bölgesi olacak bu gidişle. Çok ciddi yatırımlar yapılıyor. Çok nitelikli yatırımlar yapılıyor. Yani öteden beri söyleye geldiğimiz biz katma değeri arttırılmış, katma değeri yükseltilmiş ürünler pazarlamamız lazım dünyaya. Ham madde değil, işte işlenmemiş tarım maddesi değil, tarım ürünleri değil. Tarım ürünlerini daha nitelikli, daha katma değeri yüksek hale getirmiş. Diğer ihracat maddelerinde, ihracat ürünlerinde katma değeri yüksek işte. Feldispatı ham madde olarak sattığınızda 3 dolara satıyorsunuz ama seramik olarak işleyip sattığınızda 30 dolara satıyorsunuz. Ama bunu mikroçip haline getirme imkanı da var kuarsla birlikte. O hale getirdiğinizde 3000 dolara satıyorsunuz. Yani dolayısıyla aklımızı bu işin içine katarak daha nitelikli, daha katma değeri yüksek ürünler üretebilmemiz lazım. Söke de o yolda, o doğrultuda gidiyor inşallah. Söke Organize Sanayi bu anlamda hem Türkiye'ye hem de Aydın'a hem çok ciddi katkılar sağlayacak. Ben sizlerin vasıtasıyla Söke'li hemşehrilerimize Allah'a ısmarladık diyorum. Bize haklarını helal etsinler. Bizden yani hak varsa da onlara helal olsun. Söke'ye güzel günler bekliyor, güzel gelecek bekliyor. Bu organize sanayi bölgesi başta